Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun zaman oldu video atmayalı. Bir de son videomuzda e, çok yani bize göre düşük izlenim sayısı görüntülenme almıştı. Ee, o yüzden bugün sizlere içeriği biraz daha farklılaştırıp değiştirip farklı bir içerikle geldim. Ee, Polosmart'ın titreşimli yüz temizleme cihazını aldım ben. Ee, geçen Perşembe günü A yüz bire gelmişti. Fiyatı yirmi dokuz doksandı. Bunu ben dün akşam deneme fırsatı buldum. E, açıkçası memnun kaldım. Yani şöyle e, fiyat performansı olarak çok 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 gerçekten çok iyi bir ürün bence. E, yani e, Forever'ın e, muadili olarak da geçiyor olabilir benim için, yani benim gözümde. Ben gerçekten memnun kaldım. Hani tabii e, ilk denemeyle nasıl memnun kaldın diyen arkadaşlar olabilirler. Şimdi şöyle e, ilk denediğin bir ürünü zaten e, hani nasıl bir yol kat edeceğini ya da nasıl bir hani e, izlenim bıraktığını
İnsanlar yüzünlerinde ya da hani kendi e, düşüncelerinde, fikirlerinde görebilirler. <laughs> Gel güneşim gel. Güneş de bana bakıyor yani. <laughs> Ben şimdi size ürünü biraz tanıtayım. Ben kırmızı rengini aldım bu arada. Şöyle. Buraya bastığınız zaman falan çalışıyor zaten ürün. Ee, artısı ve eksisi var. Oralardan da e, <laughs> aa, diye diye var ya videonun sonuna geleceğiz yani. Ee, yükseltip arttırabiliyorsunuz. Ortaya bastığınız zaman da zaten otomatik olarak kapanıyor. Şimdi okuyalım özelliklerini. on iki farklı hız ayarıyla titreşimli yüz temizleme cihazı. Yani on iki farklı hız ayarı bulunuyormuş. Tüm cilt tiplerine uygun silikon yapı. Aynen. Yani tüm ciltler kullanabilir bu ürünü. Zaten silikonlu bir yapı. Ee, suyla yıkamaya dayanıklı. Gerçekten bu özelliğine bayıldım. Niye derseniz, şimdi ben e, bunu Garnier Skin Naturals e, ile birlikte kullandım dün. E, kullandığım zaman da şimdi şey, bunun yapış yapış bir yapısı olduğu için e, bununla kullandım. Yani kullanmıştım. E, bunu yıkama gereksinimi insanlar ister istemez duyarlar. Çünkü bu şekilde kullandıktan sonra hani e, direkt olarak kutusuna kaldırıp da
e, kendi dolabınızda saklama imkanınız olmuyor tabii ki. Yani bunu yıkayıp da tertemiz kullanmak varken ya da kutuya koymak varken bir de pis pis kutuya kaldırmanın bir anlamı yok bence. Daha sonra ım, ha, yüzünüzün hassasiyetine göre veya temizleme arzunuza göre istediğiniz iki farklı yüzeyde kullanılabilir diyor. Şimdi yüzeylerinin şimdi şöyle gösteriyorum. Birisi şu şekilde. Birisi de şöyle. Sonik titreşim teknolojisi sayesinde hızlı, kolay temizleme ve gözenek görünümünde azalma. Şimdi ben bunu dün denedim dediğim gibi. Şu kısmımda gördüğünüz gibi e, bayağı bir büyük sivilce çıkmıştı.
Yani biraz e, T bölgemde yağlanma oluyor benim genelde yaz aylarında falan. Hani onun için de bu ürünü alıp denemek istedim açıkçası. Herkes de çok memnun kalmış. Yani e, kullanıcı ürünlerinin yorumlarına falan baktım. Gerçekten çok e, memnun kalan kişi sayısı çok fazla. Ben de alıp denemekte fayda vardır dedim. İşte dediğim gibi dün kullandım ve hani bu alandaki büyük sivilcelerim küçülmeye başladı. Dediğim gibi bu ürünle kullandım. Gerçekten çok çok yararını gördüm. Yani bir iki hafta deneyeceğim şimdi bakalım e, hani diğer ürünlere göre nasıl bir şey olacak, e, özelliği var ya da işte nasıl cildime bir fayda sağlayacak, onu hep birlikte göreceğiz. E, bu arada ben iki tane Instagram hesabım var. Birisi Matmazels, birisi de Esra Zeynep Sena Erdal olarak kullanıyorum. E, oradan da takibe, takipte kalırsanız ürün hakkında yorumlarımı daha fazla görürsünüz. Otomatik zaman ayarı sayesinde her yüz temizliğinizin üç dakikalık periyotlara böler ve tam dolu şarja otoma, ortalama altmış kez kullanım imkanı sunar. Dediğim gibi dün kullandım ürünü. Ee, zaten ha ben şimdi size şöyle içinden de çıkartayım göstereyim bu arada. Ufak bir şarj cihazı çıkıyor. Ve içinden kullanım kılavuzu. Artı bunun içinde de şey bulunuyor tabii. Hmm, garanti belgesi falan bulunuyor. Şu şekilde. Yani bunu saklarsanız iki yıllık garanti süresi var zaten. Ee, bunun başlığı çıkmadı. Bilmiyorum diğer kullanıcıların da başlık var mı ya da yok mu. Ee, farklı bir başlıkla kullanacağım. Onu şarj edeceğim. Ultra hij- hijyenik silikon yapısı sayesinde yüzeyinde bakteri barındırmaz. İşte bu çok çok önemli. Hele ki şu dönemde biliyorsunuz koronavirüs artık e, hayatımızın bir parçası oldu. E, hani olabildiğince şimdi ben e, çalıştığım için gittiğim iş yerinde de kullanmak istiyorum açıkçası. Sabahları da bu ürünü kullanmak istiyorum. Benim açımdan çok çok iyi oldu. Çünkü sağlık sektöründe çalışıyorum. Herhangi bir hani üstünde bakteri ya da virüs taşımama özelliği de benim için çok çok önemli. Yani ne diyor? Bakteri barındırmama özelliği. Arkadaşlar tekrardan merhaba, hoş geldiniz. Ee, ben şimdi Aktif Saf Temiz Yoğun Bakım e, Garnier ürününü e, yüzüme uyguladım. Şimdi masaj cihazımızı çalıştıracağız. Ortaya basıyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu şekilde yüzünüze uyguluyorsunuz. Eşit aralıklarla. Ha bir de şey e, siyah noktası olanlar için özellikle e, önerilen bir ürünmüş. Ben bunun e, internette kullanıcı yorumlarına bakmıştım almadan önce. E, tabii benim siyah noktam çok fazla yok. Yani hatta hiç yok diyebilirim size. Ama dediğim gibi siyah noktası
Onlar için de çok çok e, önerilen bir ürün. Alırsanız bence pişman olmazsınız. Sonuçta hani iki yılda garanti süresi var. Bence alın bir deneyin.
Burnumuzun üstüne de yapıyoruz. Aslında şey, e, Migros'ta bir ara indirim olmuştu. Onun e, tam ürünün e, <laughs> konuşamadım. Ürünün, cihazın, e, <laughs> Allah'ım aklıma gelmiyor. Cihazın hangi firmaya ait olduğunu şu an hatırlamıyorum. Firma diyeyim artık, şu an aklıma gelmedi. E, onu alacaktım. Dediğim gibi yoğun bir çalışma hayatım olduğu için ona e, maalesef indirimden yararlanamadım, yani yetişemedim. Birçok mağazasına da bakmıştım Migros'un. Ama bulamamıştım. Bu nasipmiş. Yani bundan dediğim gibi düne göre gayet memnunum. Alın kullanın, bence hiçbir şekilde pişman olmayacaksınız. Sanmıyorum pişman olacağınızı yani. Bir de fiyat olarak gerçekten çok çok iyi yani. Ee, Trendyol'da aynı ürün, aynı e, firma Polosmart. E, tanesi seksen milyon falan. Dediğim gibi ben A yüz birden e, otuz milyon aldım. Alın kullanın. Hatta kullanıcı yorumlarınızı bekliyorum. Kimler kullandıysa alt tarafta e, yorum kısmına oraya yorum yaparsanız çok sevinirim. Ben de kimlere bu sayede öncülük etmişim. Ha bir de şey, BİM'e geliyor. Aynı ürün değil ama biraz daha farklı. Bakın otomatik olarak kendini kapattı şu an. Ya dediğim gibi ortasında bastığınız anda zaten kendisi çalışıyor. üç dakikalık bir süre civarında bütün
Yüzünüze masaj yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben elimi yüzümü yıkayıp tekrardan geliyorum. Ürünü bir de sileyim ya da güzelce bir suyla yıkamak gerekiyorsa yıkarım. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biraz önce gittim, e, yüzümü yıkadım. Şu şekilde görebilirsiniz. Bayağı gerçekten gerçekten çok çok kullanışlı bir ürün. Yani herkese tavsiye ediyorum, muhakkak alın. E, pişman olmayacaksınız. Yani o kadar e, yüksek meblağlar verip de diğer cihazları almak yerine bence bunu alıp denemek lazım. Dediğim gibi pişman olmayacaksınız. Güneş, bak bakayım kameraya aşkım. Bak bakayım anneciğim. <laughs> Evet, bunu alın. Ee, dediğim gibi pişman olmayacaksınız. Alt tarafta yorum kısmı var. Deneyen arkadaşları yorumlara davet ediyorum. Ee, abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi ve videomuzu göndermeyi arkadaşlarınıza unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.